Evet.
Hocam rüyada ağlamak ne demek? Size hiç oldu mu? Mutlaka olmuştur ama rüyanızda böyle hüngür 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 ağladınız mı? Kalkıyorsunuz, hatta bazen gözünüzden yaş akıyor. Ya da bazen hiç yaşınız olmuyor ama rüyada hüngür hüngür ağlıyorsunuz.
Şimdi rüyada tabii kişinin o anki o hali, o anki görmüş olduğu nesne, o anki görmüş olduğu kişi, belki vefat ettiği, sevdiği bir insanla karşılaştı ya da hayattayken alamadığı ama almış gibi rüyada yaşadığı olayla alakalı ya da müşerref olduğu anda mutlu oldu yani. Kişi ağladı diyelim ya da üzüntüden ağladı. Netice itibariyle şöyle söyler İbn Sir. Rüyada kişinin ağlaması Allah nasip ederse mutlu bir sevinçli habere bürünmesi. Bunu söyler. Nablusi de şunu söyler. Kişi eğer sevdiği insanı rüyasında görmüşse, ondan eğer uyanıp ağlamış ise ki o anda ağlamış bir şey yaşamış ise diyor, netice itibariyle çok mutlu olacağı habere tez anda ulaşması. Kirmani ise şöyle yorumluyor. Kirmani de diyor ki, kişi kötü ya da iyi gördüğü her şeye karşılık ağlar iken kalkmış ise netice itibariyle gerçekten sevinçli bir haberi yaşayacağını, tez zamanda kendisine ulaşacağını gösterir. O da böyle yorumlamış.